Kanaltürk ekranlarına dolu dolu Ramazan'a canlı yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün canlı yayın durağımız Artvin'in incisi. Bence Karadeniz'in en güzel noktası Arhavi. Öğlen yayınında Arhavi'de sizlerle beraberdik. Burada artık iftara 25 dakika 30 yarım saat arası bir süre kaldı. Ve Karadeniz'de de ben biraz şöyle çekelim, ekranlarınıza gelsin. Günün de en güzel saatleri başladı. İşte ekranlarınıza gelmiyor ama hemen benim arkamda muhteşem görüntüsüyle Karadeniz ve yemyeşil ormanlar. Şimdi öğlen yayınımızın yapıldığı noktadayım. Ancak öğlen yayınımda bir misafirim vardı, onu çok bekletmiştim. Şimdi dedim ki direkt konuya buradan başlayalım. Ondan sonra yine Arhavi kültürüne ait çok güzel hazırlıklarımız var. Hepsi ekranlarınızda olacak. Efendim bir spor, bir tutku. Atmaca. Şimdi ben de atmacaya fazla yaklaşamıyorum. Önce hayırlı Ramazanlar dileyim. Nasılsınız?
Sağ olun, çok iyi.
Şimdi atmaca nasıl bir tutkudur? Amaç nedir bu sporda?
Ya bizim için çok önemli bu. Ta dedelerimizden kalan bir şey. Biz hem spor olarak hem av olarak atmacayı kullanıyoruz.
Peki bu atmacalar belli bir süre sonra serbest mi bırakılıyor?
Ya güzellerini kendimiz şey yapıyoruz, saklıyoruz. Diğerlerini uçuruyoruz.
Peki nasıl, bunu yakalamak zor herhalde değil mi? Şöyle bir kafesi var. Bu arada tabii atmacayla
Şu kapanla atmaca kuşlarını yakalıyoruz.
şu tarafa doğru döndürürsek o tarafta reklam var çünkü. Evet.
İçinde şey var, dana burnu var. Bunlarla atmaca kuşlarını yakalıyoruz. Ondan sonra o kuşları eğitiyoruz. O kuşlarla da bu atmacaları, şahinleri yakalıyoruz.
Peki bu arkamda bir şey görüyorum. Bir ufak kulübe gibi bir şey yapılmış. Orası nedir?
Biz bunları yukarılarda, tepelerde, dağlarda atmacayı yakalamak için, saklanmak için yapıyoruz. İşte bu gördüğünüz ağ.
Bu değil mi?
Evet.
Ben de biraz ürpererek canlı yayın yapıyorum. Tabii yani neticede atmaca hani size bir şey yapmıyor ama o tırnakları da yavaş yavaş geçirmiş oraya değil mi? Peki evcilleşebiliyor mu?
Tabii evcil. Şu an evcil durumda yani.
Sahibini tanır mı atmaca?
Tanır.
Yani şimdi biz bunu serbest bıraksak uçar gider mi? Gelir size konar mı?
Tabii şu şekilde biz ava getiriyoruz bunları. Bu şekilde salıyoruz. Yakalayıp kendisi getiriyor yani.
Yani bıldırcın avında kullanıyorsunuz.
Bıldırcın. Tabii tabii biz
Tabii bunun belli bir sezonu var mı yoksa?
Ağustos, Eylül, Ekim.
Ağustos, Eylül, Ekim. Yani ben Eylül ayında buraya gelirsem bıldırcın yiyebilirim.
Tabii tabii.
Şimdi böyle de söylüyorum tabii, hayvanseverlere de bizi izliyordur. Yani bu tamamen hayvanseverlerin de bilgisi dahilinde olan bir şey. Şimdiye kadar bir şikayet yok herhalde.
Yok, bunlar hepsi sertifikalı. Hepsinin kimlikleri var. Hani müsaade alınmıştır hepsinin.
Peki bu arada hemen şunu da söyleyeyim efendim. Yarınki durağım benim Rize Ayder Yaylası olacak. Ayder Yaylası'nda da gerçekten hani muhteşem bir doğa var. Orada buluşacağız. Teşekkür ediyorum. Hani kusura bakmayın biraz böyle uzaktan yayın yapıyorum. Çünkü yani neticede atmaca. Peki şimdi efendim birazcık yolumuz var. Orada da artık hazırlıklar devam etti. Bu sırada ekranlarınıza gelsin, Karadeniz'de güneş batmaya başladı. Mutlucum bilmiyorum sana de yani zorlamıyorumdur inşallah. Açını ayarlıyorsun. Sorun yok değil mi? Sorun yok. İşte efendim biraz sonra o güneş Karadeniz'de gidecek. Maşallah, maşallah. Yani asıl güneş burada, asıl güzellik burada. Sakın ağlama bak, çok üzülürüm beni görünce.
Ağlamaz.
Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Az kaldı.
Az kaldı, iftara bekliyoruz.
Şimdi Karadeniz insanı birden böyle sinirlenir ya. Bu Ramazan'da açlık ve susuzluğun verdiği etkiyle de birden sinirlilik oluyor mu?
Yok, olmuyor. Alıştık Ramazan'a.
Açayım mı şapkasını?
Tabii tabii.
Oy, oy gel bir gel. Bir şuradan öpeyim ben de tabii. Heh. Tamam tamam, yüzünü ekşitme amcam. Yüzünü ekşitme amcam. İsmi ne?
Tarık Yasin.
Tarık Yasin, maşallah sana. Tabii benim de şimdi kız 4 aylık, ben döndüğümde 5 aylık olacak. Oğlumu da 20 gün oldu. Böyle gördüğüm zaman içim gidiyor, içim. Şimdi yavaş yavaş hazırlığımızın yapıldığı noktaya doğru gidelim. Efendim artık herkes iftarı beklemeye başladı. Az kaldı, herkesin gözü saatte herhalde. Ne kadar kaldı?
Henüz var. Daha var.
Daha var.
Evet.
Şimdi ben de ailemden biliyorum. Zaten hani yapı olarak böyle bir parlarız, ondan sonra hemen söneriz. Karadeniz'de yine oluyor mu bunlar? Ramazan'da artıyor mu bu?
Artıyor.
Kesinlikle artıyor.
Artıyor değil mi?
<laughs> Artıyor evet.
Ama yani burada sadece sinirli olan erkekler değil herhalde. Bizim
Tabii.
Bayanlarda da var.
Bayanlarda da var.
bir zaten tabii değişimiz var ki zaten fazla bir söze gerek kalmadı.
Aynen öyle, aynen öyle.
O zaman bu saatler çok dikkatli
Korkunç ve tehlikeli saatler.
efendim, çok dikkatli bir yayın yapmak zorundayım. Çok dikkatli yayın yapmak zorundayım. Onları nereye götürüyorsunuz acaba?
Derneğimize götürüyorum. İftar maalesef.
İzin aldınız mı bizden? Efendim hani bunlar bizim için hazırlanmıştı, hani biz yiyecektik?
Sizin sayenizde biz de yiyeceğiz işte.
Efendim afiyet bal şeker olsun. Bu arada Rapunzel Erdal abim beni uyarıyor. Bu taraftan şuradan geçeyim. Şuradan geçeyim. Nasılsın, iyi misin?
İyisin değil mi? Peki. Efendim, ekranlarınıza geliyor işte burası. Öğlen yayınımızda uzun uzun vermiştik. Arhavi Belediyesi'ne ben teşekkür ediyorum, Coşkun Hekimoğlu Başkanıma. Burada bize küçük bir Arhavi standı kuruldu. Ve herhalde önümüzdeki günlerde de biraz sonra öğreneceğim. Vallahi benim yüzümden iş çıktı. Efendim bebekler, Arhavi evleri, ondan sonra el sanatları. Ama ben gündüz gitmediğim bir misafirime tekrar bir merhaba diyeyim. Ondan sonra da yemeklere gideceğim ama biz oraya gelene kadar o markalı şişeleri kaldırırsak canlı yayında daha rahat ederiz. Çünkü oradaki şişelerin hepsinde marka var.
Tekrar hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Vallahi size de kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Şimdi kısa olarak şunu merak ediyorum. Hani böyle bir Trabzonlu hemşerimiz ya da Rizeli hemşerimiz konu açıldığı zaman ya da askere gittiğimiz zaman hep şu söyleniyor işte, nerelisin? Trabzonlu. Gel bakalım Laz uşağı. Ama öyle değil herhalde, değil mi?
Evet, yani her Laz Karadeniz'de ama her Karadenizli Laz değil. Biz bu bölge insanının kültürü ve dilinin yaşatılması için bir dernek de açtık. Adını da Çkuni Berepe koyduk. Laz Kültür, Sanat ve aynı zamanda Turizm Derneğimiz. İşte bu bölge insanının konuştuğu dili yaşatmak, kültürümüzü bütün dünya insanlarıyla paylaşmak. Yani güzelliğimizi herkesle paylaşmak istiyoruz. Etkinliğimiz bunlar.
Peki, teşekkür ediyorum. Burada da Lazca kitaplar var efendim.
Lazca yayınlarımız var. Alfabeden çok büyük dünya klasiklerine kadar Küçük Prensimizden, Lazca çevirisinden tutun. Arhavili, Fındıklı, Pazarlı, Ardeşenli, Hopalı yazarlara ait kitaplarımız var, kasetlerimiz var.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu arada Serkan'a da merhaba diyeyim. Nasılsın Serkan'ım?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Bu sene neşen yerinde, Galatasaray şampiyon oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Arhavi'de hayat güzel mi?
Çok güzel.
Tamam, zaten internet ortamından seninle sık sık görüşeceğiz. Efendim, teşekkür ediyorum. Şimdi saatler yaklaştı. Başkanım alayım sizle. Çok çok ayrı kaldık.
Buradayız, birlikteyiz.
Bu arada bugünkü yayınımızdan sonra artık her cumartesi mi olacak?
Şimdi şöyle, burası bir kültür alanı aynı zamanda. Her tanıtılacak, yaşatılacak neyimiz varsa bunları burada sürekli canlı tutmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bugün yaptığımız çalışmanın bir benzerini her cumartesi akşamı Arhavi Kültür Günleri şeklinde arka arkaya tekrarlayacağız ve daha fazla dikkat çekeceğiz. Hem bu konuda bir katma değer üreten her hemşerimizi, her ev kadınımızın, her gencimizin de ürünlerini burada arz etmiş olacağız. Onlara da bir aile ekonomisine katkı olacak böyle.
Harika. Efendim şimdi iftara az kaldı. Biz öğlen yayınında söylemiştik. Bugün iftar burada açılacak. Şimdi öğlen yayınımızı seyretmeyenler olabilir. Gel bırak telefonu, gel, işim düştü sana. Dur ver bir dakika. Kim, oğlum mu? Bir dakika.
Bunlar biliyorlar.
Merhabalar efendim. Şu anda biz annenizi canlı yayına aldık.
Tamam, anneniz canlı yayında şu anda Kanaltürk'te Dolu Dolu Ramazan'da, yayından sonra görüşürsünüz. Ben vereyim telefonu.
Kapatayım.
Ha, tamam, kapattık. Telefonu vereyim size. Efendim ne yapayım yani, ben canlı yayınımı düşünmek zorundayım. Ellerinize sağlık.
Bak şimdi bol bol yiyin. Bak güzel güzel tadına bakın.
Neler hazırlandı? Şimdi herkes öğlen yayınımızı izlemedi.
Bak.
Yeni açanlar da var.
Ama çorbamız noksan bu akşam işte.
Biz olanları sayalım, neler var?
Geliyor mu? Ha çorba var. Şimdi bunlar hepsi çorbadan sonra bunlar yeniyor.
Neler var ama neler neler.
Bak bu baklava, bu börek, bu sarma, Laz sarması, hamsili ekmek.
Baklava, Laz böreği.
Ondan sonra peynir de bağlanıyor bak.
Şimdi peynir tavalanıyor. Gel esas gel Mutlucuğum gel. Gel şimdi efendim canlı yayında canlı canlı bir Arhavi yemeği ekranlarınıza geliyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne hazırlıyoruz şu anda?
Peynir tavali. Bizim yöresel yemeğimiz.
Peki nasıl yapılır bu peynir tavalı?
Bu inekten süt alıyoruz. Sütten peynir yapıyoruz. Yağ yapıyoruz. Tereyağı, hakiki tereyağı.
Sonra bu tereyağını burada cazır cuzur cazır cuzur eritiyoruz.
Evet. Evet, bir de misir ekmeğiyle bu elle yiyeceksin. Çatalla yedin mi tadını bulamazsın.
Yani bütün iş bu tereyağını eritmek. İçinde başka bir peynir nerede?
Peynire dökeceğiz.
Peynire dökeceğiz.
Ha, şimdi efendim.
Güzel kızaracak.
Şimdi tereyağı yalnız hani tabii her şey doğal olduğu için öyle bir buram buram tereyağın kokusu gelmeye başladı iftara yakın bu saatlerde.
Köpük.
Bunu iyice kızdırdın mı ablacığım?
Daha kızmadı, daha kıvama gelmedi. Tam kıvamında değil. Biraz daha bekleyeceğim.
Daha ne kadar bekleyecek? Bak giderim vallahi.
Şimdi köpük getirecek, hafif hafif köpük, kırmızı kırmızı köpükler çıkacak.
O zaman haber verirsiniz.
O zaman
Merhabalar. Hayırlı Ramazanlar.
merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor Ramazan Arhavi'de?
İyi gidiyor artık. Ne yapalım?
Biraz nem var, rutubet var ama sıkıntı yok herhalde.
Evet, nem var, rutubet var, evet.
Şimdi hazır mı?
Daha yok, yok. Biraz daha.
Peki hazır oluncaya kadar benim burada Arhavi'nin en yakışıklı Hasan abisi. Şimdi şöyle biraz dönebilir miyiz? Şöyle, şöyle. Şöyle. Ben de aranıza geleyim. Şöyle alayım ben sizi oraya. Hasan amcam gel Hasan amca. Efendim Arhavi'nin en güzel çiftiyle beraberiz. En mutlu çiftiyle.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Nasıl geçiyor Ramazan Arhavi'de?
Çok güzel geçiyor.
Yaş kaç oldu Hasan amca?
Yaş 25 demiştik ama yanlışlık olmuş herhalde da 82 diyelim.
25, 25'ten 82'ye bir anda nasıl çıktı yaş böyle?
81, asıl 81.
81. Vallahi bravo. 81 yaşında birçok insan hani birçok ihtiyacı için destek alıyor, yardım alıyor.
Yaya çıktık yaya.
Nereye?
5 kilometre o şelale var ya, Mencuna şelalesi.
Ya bu şelaleye ben gelemedim. Güzel mi orası?
Sen hiç görmedin mi?
Vallahi gelemedim.
Ya sen, biz yaya çıkıyoruz işte o 5 kilometreye.
Bugün ayağım ağrıyordu. Yorgunum diye çıkamadım. Sabahtan çıkıyorsun, öğlene oradasınız o zaman.
O bu yürüyüş yapıyoruz ya burada başkan hepsi şeyleyle.
Güzel mi şelale?
Çok güzel, çok ama.
Neler var oralarda güzel? Belki geliriz.
Yok dağ, deve, daha başka bir şey yok.
Beyefendi sen internette görmedin mi bizi?
Nerede görmedim mi?
Ciha Tepesi'nden, Mencuna Şelalesi'nden,
Dur, nerede göreceğim ben onu? Anladım da nerede göreceğim? Nerede?
Ankara Tanıtım'da.
Hayır hayır, neye girmem gerekiyor?
Kaç yıl? Niye şimdiye kadar bilmiyorsun?
İnternet mi dedin sen?
İnternet dedi, evet.
Sen internet mi dedin?
He.
Bu internet nedir dede? Ben bilmiyorum interneti.
Sen her şeyi biliyorsun ha. <laughs> Dalga geçiyorsun.
Estağfurullah, aman şaka yapıyorum. Dalga geçmek estağfurullah haddim değil.
Yok tabii tabii ben çok memnun oldum, şaka yaptım.
Ama ben ellerinden öpüyorum ki siz interneti 82 yaşında bu kadar güzel öğrenmişsiniz.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Efendim canlı yayında biz size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz efendim. Şimdi canlı yayında Arhavi'nin meşhur neydi adı? Peynir.
Tavali.
Peynir tavali. Dediği gibi tereyağı, köy tereyağı burada köpüklü organik oldu. Bunu döküyoruz böyle peynirin üstüne. Bu peynir market peyniri değil, değil mi efendim?
Yok, köy peyniri. Köy yayla peyniri.
Kim yaptı?
Annem.
Anneniz yaptı.
Evet.
Maşallah anne kaç yaşında?
Annem 75.
75 yaşında teyzem peynirini kendi yapıyor değil mi?
Evet. Yağ yapıyor, peynir yapıyor, inek bakıyor. Babam 83 yaşında. Aslında babamı da görmeliydiniz. Çok çalışkan bir adam. İneğe ot yapar, ineği sağar.
83 yaşında.
Evet.
Vallahi bravo yani. Bu arada bütün iş bu kadar değil mi?
Evet.
Şimdi efendim tabii Türkiye'miz, cennet ülkemiz o kadar güzel bir ülke ki o kadar farklı kültürler bir arada yaşıyoruz. Hani yayınımıza biz Urfa'da başlamıştık, geze geze geldik. Ramazan sofralarında mutlaka et olur diyorlardı. Ama Karadeniz kültüründe tabii ki ete de yer var ama burada daha çok sebze ve onunla beraber hayvansal ürünler, tereyağı, peynir, onun dışında tabii ki hamsili ekmek, bunların hepsi var. Şimdi az önce bir dedemle, teyzemle konuşmuştuk. Ben söyleyeyim artık bugün yorulduğu için fazla ekrana tekrar yormayacağım. Bu görmüş olduğunuz sepetleri az önce konuştuğum 82 yaşındaki Hasan dedem hazırlıyor. Ve ne oluyor? Hala daha formda, hala daha sağlıklı. Şimdi devam edelim, devam edelim. Şöyle, merhaba güzel kız.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Adın ne senin?
Derya.
Nerelisin?
Trabzon.
Burada ne yapıyorsun?
Teyzemizin yanına geldik.
Şimdi de gayet güzel, sen de tabağını hazırlamışsın.
Şimdi ben baldan bahsedeceğim.
Size bir sürprizimiz var.
Bize bir sürpriz var. Yok, bu arabayı ilk defa görüyorum. Bundan sonra kalan seyahatlerimizi buradan devam ettireceğiz. Bu arabaya ben bineceğim.
O tarafa doğru gideceğiz.
Abi bunu ben normal arabayı kullanmayı bilmiyorum. Nasıl kullanacağız abi bunu?
Ayağınızı koyun, iki ayağınızı şuraya.
Şimdi canlı yayında başımız bir saniye, ben Mutlu'yu bekleyeyim. Bir direksiyon, tamam.
Şurada direksiyon.
Direksiyonu da alalım.
Ehliyetiniz var mı acaba?
O zaman balcıya kadar gidelim. Balcıya kadar.
Radar var ileride Mert Bey.
Abi radar var. Ehliyet, zaten ehliyet yok. Evde de arabayı hanım kullanıyor. Ramazan sofralarında bal da aslında olur değil mi? Şimdi öğlen yayınında tam anlatamadık sizin balın özelliğini. Kimden dinleyeyim?
Şimdi buyurun.
Şimdi iftar saati yaklaştıkça herkes topu birbirine atıyor.
Hayır, bizim balımız bir kere her şeyden önce güvenli. Sağlıklı, katkısız, halkımızı güvenerek son derece leziz şekilde çeşit yapmaya çalışıyoruz işte son birkaç yıldan beri.
Peki Arhavi'den, bu bölgeden hangi ballar alınır?
Kestane balı.
Kestane, şifa, faydası var mıdır?
Astım hastalarına, şeker hastalarına, daha ziyade nefes darlığı çeken bütün hastalara doktor kaynaklı şifa.
Bu arada bu kovanı anlat siz mi? Şimdi bu kovan, kara kovan, hep duyarız adını değil mi? Meşhur kara kovan bu.
Evet, eski bundan yaklaşık olarak teknoloji gelişmeden 20-30 yıl öncesinde elle yapılan ustalarımızın şurada mesela kütüğü böyle hazırladıktan sonra şöyle bunu buradan delerler böyle.
Evet.
Ondan sonra özel destereleri var. Bu destereleri buradan girerler. Tekrar böyle çeke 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 içini çıkarırlar. Ondan sonra yine rendelerle, şurada rendemiz vardı. Yuvarlak görüyorsunuz böyle oval şekilde. Bu rendeyle bunu güzelce temizce alırlar, zımparalarlar. Şu ön ve arka tapalarını yapıp doğru gürgenin tepesine. Evet.
Orada da doğal bal olur.
O gelir arı konar içine. Katkısız, saf, doğal bal.
Peki, teşekkür ediyorum. Mutlu bu arada beni uyarıyor. Biz kimseyi, kime hemen hızlı hızlı gidelim. Kimseyi aman atlamayalım canlı yayında. Burayla konuşmuştuk. Nereye? Ha, buraya mı gelmemişiz? Heh, size gelmemiştik değil mi? Şimdi bir müsaade isteyeyim şu bu güzel kızdan. Ben de hemen böyle yanınıza geleyim. Efendim şimdi ben bugün 8 artık 9. gün hep ahşap boyama ekranlara getirmiştim. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Ahşap yakma yapıyorum.
Anlatır mısınız lütfen?
Kavak kontraplağın üstüne yakarak yapılan bir tekniktir. Yöresel Çizimler yapıyorum.
Ama tabii bunu yapabilmek için bir resim yeteneğinizin olması lazım herhalde.
Birazcık sabır ve birazcık tabii ki yetenek de olması gerekiyor.
Peki bu resmi de siz mi çiziyorsunuz? Çizili resmin üzerinde boyaması mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, kopya yöntemiyle aktarıyoruz.
Yakması mı?
Kopya yönteminden sonra yakmaya başlıyoruz. Bunun amacı makineyi kullanımdır. Yani makinede ton verebilmektir.
Bitmişler burada var mı?
Bitmiş, evet.
Hemen hemen şimdi efendim seyircilerimiz merak ediyordur. Bitmişleri de ekranlarınıza geliyor. Tabii ki az önce bahsettiğim atmaca ve serender değil mi? Şimdi efendim hemen hızlı bir şekilde yine Mutlucum, bu akşam yayınımız bizi bayağı böyle yoracak. Hızlı hızlı gideceğiz. Offroadçular değil mi? Yani bir şey söyleyeceğim. Az önce akordeon mu çalıyordun? Kemençe mi bir şey mi çalıyordunuz? Kemençe çalıyordunuz. Şimdi burada tabii ki doğa harika. Ekranlarınıza gelsin. Kimle konuşacağım? Siz de mi? Önce merhaba, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu arada sağ ol, teşekkürler.
Neden offroad bu bölge için çok keyifli?
Ya offroad aslında bir farklı bir yaşam tarzı diyebiliriz. Bu bölgede özellikle doğanın mükemmel ortamı bizi bu spora ister istemez yönlendiriyor. Çok güzel bir aktiviteler yapıyoruz burada. Genelde safari turu yapıyoruz bu bölgede.
Şimdi şunu sorayım o zaman, ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi ben buraya turist olarak geldim. Ve dedim ki ben bu bölgenin, bu güzel coğrafyanın tadını çıkartmak istiyorum. Böyle tur hizmeti veriliyor mu turistik?
Tabii ki bizim bu bölgelerde en güzel yerlerden bir tanesi Mençuna Şelalesi, Ciha Kalesi olsun, yaylalarımız olsun, Çifte Köprümüz olsun. Bu tip yerlere klasik araçlarla, yani gördüğünüz araçlarla safari turu düzenliyoruz.
Kaç lira adam başı?
Değişiyor, 20 lira olsun, 50 lira, 100 lira.
Yemekli böyle sabah çıkacaksın, akşam geleceksin.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Yemekli olan kaç lira?
Yemekli olan 50 lira civarında normal yer. Tabii ki bu rakım 2800 ve 3000 olan yaylalarımız var. Orası tabii ki biraz daha farklı tarifeler olabiliyor. Onun dışında da yılda bir kez olmak kaydıyla offroad yarışları düzenliyoruz. Türkiye genelinde katılımcılar oluyor. Gayet güzel geçiyor. Bize burada desteği veren arkadaşlara, belediyelere de teşekkür ediyoruz.
Peki ben de teşekkür ediyorum bu güzel yayın için. Allah'tan oralara gündüz gelmiştim. Allah'tan gündüz gelmiştim. Şöyle hızlı bir şekilde geleyim. Vedayı buradan yapacağım. Gündüz geldiğim için vicdanen rahatım. Efendim dolu dolu Ramazan'da bugün Arhavi'deydik. Arhavi'deki tüm ne kadar kültürel, ne kadar güzellik, ne kadar güzel yemek varsa hepsini ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Tabii ki Arhavili tüm dostlara, büyüklere teşekkür ediyorum. Coşkun Hekimoğlu Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki yarın Rize Ayder'de buluşacağız. Dolu dolu Ramazan'da, Ramazan boyunca Türkiye'deki güzellikleri görmek istiyorsanız dolu dolu Ramazan'ı izleyin. Hoşça kalın.